Merhabalar herkese. Şimdi Eski Datça'dayız.
Merhabalar.
Şimdi eski Datça'yı gezeceğiz. Eski Datça'da nerelerde neler var bunları göreceğiz. Şimdi gezimize başlıyoruz. Şimdi burada begonvil çiçekleri var eski Datça'da.
Ve farklı renklerde.
Evet.
Hemen gösteriyoruz diğer rengi de.
Turuncu ve mor değil mi?
Bakalım o neymiş? Ben de çok merak ettim. Evet. Çok canlı renkler. Begonvil çiçekleri.
Turuncu. İlk turuncu. Mor da şu iki yerde. Turuncu tek yerde. Mor iki yerde. Değil mi?
Gezimize devam ediyoruz.
Burası Can Yücel'in evi, eski Datça'da. Diğer gezimize geçiyoruz. Burası eski Datça'da el sanatları çarşısı. İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları şeyleri satıyorlar. Bunları süs olarak kullanabiliyoruz. Burada işte. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşürüz. Bay bay.